Merhaba arkadaşlar, adım Selahattin Bilmez, Ziraat Fakültesi Bitki Koruma Bölümü son sınıf öğrencisiyim. Akdeniz Üniversitesi'nde okumaktayım. Bölümü kısaca tanıtacak olursam, her alandaki bitkisel üretimlerde bitki zararları, bitki hastalıkları ve yabancı otlara karşı yetenekli ziraat mühendisleri yetiştirmek için kurulmuş bir bölümdür. Genel olarak verilen dersler herhangi bir hastalık, zararlı, yabancı otlar ve nematodlar, bu alandaki mücadelelerle nasıl yapılması gerektiği hakkında bilgi verecek dersler ağırlıkta olmaktadır. Bunların haricinde yine diğer bölümlerden aldığımız derslerle ve yetiştirme üzerinde her alanda bilgi edinmemizi sağlayacak dersler mevcuttur. Laboratuvar ve atölyelerimizden bahsedecek olursak her alanda bitkisel üretimlerde hastalık ve zararlıların takibi, denemesi ve bunların analizlerinin yapıldığı laboratuvarlarımız mevcuttur. Başta hocalarımız olmak üzere onlarla beraber bu laboratuvarları kullanmaktayız. Genelde mikroskop laboratuvarlarını daha çok kullanmaktayız. Bunun haricinde Ziraat Fakültesi'nin çevresinde bulunan açık ve kapalı arazilerde bitki üretimleri, denemeleri ve çeşitli analizlerin yapıldığı arazilerde mevcuttur. Staj ve mezuniyet projeleri hakkında bilgi verecek olursam, stajımız 3. sınıf yaz döneminde gerçekleşmektedir. Her alanda bitki konusunda çalışan herhangi bir şirkette çalışmamız mevcuttur. Veya devlette ve ziraat fakültelerinde stajlarımızı gerçekleştirebilmekteyiz. Mezuniyet projelerimizden bahsedecek olursak, 4. sınıfta bitirme tezimiz şeklinde kendi bölümümüze has hastalık ve zararlar, yabancı otlar bu alanlarda yapılacak denemeler konusunda tezlerimizi sunmaktayız. Bölümümüzden mezun olduğumuzda çalışabileceğimiz alanlar geniştir. Kamu personeli olarak çalışabileceğimiz takdirde bitkisel üretim yapan ve bu alanda çalışan herhangi bir kuruluşlarda çalışma imkanımız vardır. Bu bölümü tercih etmemin sebebi küçüklükten beri tarımdan geldiğimiz için bu alanda kendimi geliştirmek ve ileride daha iyi işler yapabilmek için seçmiş bulunmaktayım. Akdeniz Üniversitesi tercih etme sebebim bu bölümde sunulan imkan ve olanaklar ve akademik kadronun geniş ve kaliteli olmasındandır. Bölümümün bana sunduğu imkanlardan en çok yararlandığım geniş uygulama arazilerinin mevcut olması, bu teorikte aldığımız derslerin uygulamada daha iyi anlamamı sağladı. Mezun olduktan sonra yapmak istediklerim lisans eğitimi bitirdikten sonra lisans üstü eğitimi yapmak ve daha sonra bir süre özel sektörde çalışarak kendimi geliştirmek ve daha sonra da bireysel iş yapmak istemekteyim. Akdeniz Üniversitesi Ziraat Fakültesi Bitki Koruma Bölümünü seçecek arkadaşlara tavsiyem, üniversitemizin sağladığı imkanları iyi değerlendirip bu alanda kendilerini geliştirip iş hayatına daha başarılı bir şekilde atılmalarını tavsiye ederim. Şimdiden Akdeniz Üniversitesi Ziraat Fakültesi Bitki Koruma Bölümünü seçecek arkadaşlara başarılar dilerim.